Fatih.
Topçuoğlu'nun selamını getirdim.
Topçuoğlu mu?
Sakin ol. İsmet Baba geçmiş olsun dileklerini iletmemi istedi. Karını İsviçre'de bir kliniğe yatırmak istiyormuşsun.
Evet ama kabul etmiyorlar.
İsmet Baba o işi halletti. İstediğin zaman götürebilirsin karını.
Anlamıyorum. Topçuoğlu bana neden böyle bir iyilik yapıyor ki?
Belki yine eskisi gibi kadir kıymet bilenlerden olursun diye. Tekrar geçmiş olsun.
Dur darmış halim tanına.
Ah. Abicim ben hala anlamadım ki bu Ertan şerefsizin nasıl haberi oldu da depoyu boşalttı ya.
E oğlum biz nasıl istihbarat alıyorsak Ertan da alıyor. Çok kolay.
Ne konuşuyorsunuz lan ben siz?
Ne konuşacağız lan? İşte Ertan bizden nasıl haber aldı onu konuşuyorduk.
E çok kolay. Oğlum sümüklü böcek gibiyiz lan. Gittiğimiz her yerde iz bırakıyoruz.
Ne sümüklü böceği ya. Salyangoz desene abi şuna ya.
E ne farkı var?
Nasıl ne farkı var? Biri kabuklu, biri kabuksuz oğlum onlar.
Allah Allah, ikisi de iz bırakmıyor mu oğlum? Aynı şey değil mi lan?
İz bırakıyor da işte sümüklü böcek dediğin zaman saçma sapan bir şey duruyor oğlum bak. Salyangoz dediğin daha şık. Anladın?
Ha, oğlum sen ne biçim numune adamsın lan. <laughs>
Oğlum sizi boş bıraktıkça geyiğe sarıyorsunuz ha. Ya daha bir sürü işimiz var. Ertan malları nereye taşıdı öğrenmemiz lazım.
Evet abi tamam ben aşağı ineyim dinlemeye geçeyim o zaman ha.
Hadi.
Belki bir şey... Ha.
Hop hop. Olmaz. Çayları sen demleyeceğim, ben Ertan'ı dinleyeceğim.
Yok ya. O nereden çıktı abi?
E oğlum bana sözün yok mu lan? İddiaya girdik kaybettin ya. Demedim mi oğlum zıp zıpı konuşturamazsan bir hafta bütün ev işlerini ben yapacağım diye?
Oğlum sen ne biçim bir hayal dünyasında yaşıyorsun ya? Ne zaman ben böyle bir şey dedim?
Oğlum dedim mi demedim mi?
Demedim.
Allah Allah.
Demedim oğlum Allah Allah demedim.
Demiş gibi farz et.
Nasıl demiş gibi farz et?
Bayağı rasyonalize et oğlum kafanda.
Ya beyler boş kaldınız yine geyiğe başladınız. Tamam ben meseleyi çözdüm. Sen Ertan'ı dinliyorsun, sen çay demliyorsun. Ben de bulaşık yıkıyorum. Tamam oldu.
Ha, bitti gitti.
Bak bu mantıklı. Bu mantıklı, bu kafaya uyar. Mantıklı, makul şeyler.
Baba karımın doktorları İsviçre'deki klinikteki doktorlarla görüştü. Bir hafta içinde nakledeceğiz. Allah sizden razı olsun.
Tez zamanda şifa bulur inşallah.
İnşallah baba.
Söyleyeceğim başka bir şey yok mu Gökhan?
Şey, ben, ben çok ayıp ettim sana baba. Üstelik Ertan işin başına geçtikten sonra bunu daha iyi anladım. O senin gibi adil dağıtmadı paramızı. Ve üstelik aslan payı da hep kendine. Senin insanlara olan saygın ve ağırbaşlılığından eser de yok. Biz uşağı gibiyiz sanki. Çok yanlış yaptım sana baba. Affet beni.
Allahu Teala tövbe kapısını kıyamete kadar açık tutarken insanın insanı affetmemesi mümkün mü? Sen pişman olmuşsun ya, bu bana yeter.
Senin için yapabileceğim bir şey varsa söyle baba, ne olur.
Biz şu Ertanların piyasaya yeni sürdükleri malın nerede olduğunu bulmak istiyoruz. Eğer bu konuda bir şey biliyorsan ve bize söylersen çok makbule geçer.
Biliyorum baba. Mal birkaç saat evveline kadar bir depodaydı. Ama sonradan bir tıra yüklediler. İstanbul'un içinde dolaştırıp duruyor Ertan.
Niye böyle bir şey yapıyor ki?
Baba, o malın nerede olduğunu öğrenmek isteyen sizden başkaları da var.
Nasıl yani? Serhatlar da mı malın peşinde?
Evet. Hatta Ertan yeri keşfettiklerini düşündüğü için deponun yerini değiştirdi. Şu anda da tırın yerini sadece Ertan ve Bici biliyor.
Bici'nin nakliye firmasının tırlarından biri olmalı.
Evet. Oradan istemiştik zaten.
O tırı bulmak zorundayız Gökhan.
Tamam baba. Eğer tır şoförünün telefonuna ulaşabilirsem mal istiyorum bahanesinde nerede olduğunu tespit edebilirim.
Yap şu işi. Hadi Gökhan, göreyim seni. Senden haber bekliyorum.
Baba, bu Gökhan gerçekten güvenilir biri mi?
Başka bir çaremiz var mı?